Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte My Supermarket oynayacağız. Ben oyunu bayağıdır oynuyorum. Güzel oyun, öneririm. İnternetsiz bu arada. İnternetsiz istediğinizde yapabiliyorsunuz. Böyle kendinize bir şeyler sipariş ediyorsunuz. Sonra onları işte satın matın alıyorsunuz. Ödüyorsunuz. Öyle şeyler işte. Benim kardeşim benden habersiz girmiş. Her şeyi sipariş etmiş. Hadi gel şimdi sen bir şeyden aynı şeyden neden 10 tane sipariş veriyorsun? Allah Allah. Şu an biraz donuyor. Birazdan donması gider herhalde İnşallah. Acayip kötü donuyor ya. Taş taş. Burada her yerimi doldurdum yani. Tüm raflarımı doldurdum. Ama sadece bir malzemeden fazla var ya. Ya kardeşim. Günü bitireyim ya. Sen aklın başın nerede sen bir şeyden sonra canım. Burada ne var? A cassette and 7 11 supper. Ha, yumurta falan bunlar. Bunları buraya koydum. Bu nereye koydum? Sakın. Ha, hayır. Yumurta buzdolabına mı koyulur? Şimdi sen nane yemedin mi? Yedim ben. Ama bunlar rafa değil mi? Tamam. Arkadaşlar enerjimi ben bitirdim. Çünkü yani çok şey enerji harcadım. Ve enerjim kalmadı. 49. Ne kadar alırsam o kadara satıyorum. Bakın bir şeyden kaç tane almış. Bir de yani senin amacın ne yani? Allah'ım ya. Allah'ım vallahi bak. Ben en sonunda öbür dünyaya gireceğim yemin ederim bunlar yüzünden. Kapat, sen niye açılıyorsun? Touch woman, touch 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 touch. Much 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 much. Arkadaşlar bu arada vlog çekecektim yüzümü göstermeden. Sonra vazgeçtim. Çünkü Sonra işte linç minç uğraşamam, o yüzden vlog vlog çekmeyeceğim. Oyun kanalına devam. Sadece bir okul vlog çekecektim. O da kameram kötü diye çekmeyeceğim, vazgeçtim. Sonra editlemesi falan çok zor oluyor. Kameram bir de kötü çektiği için 3 kat daha zor oluyor. Şimdi sıra geldi portakallar. Ve portakallar ağzına kadar dolu. Hepsi portakal. <laughs> Allah'ım yardım et. Şu anda şimşekler çarptı. Ay şimşek diyorum. Havai fişek. Hawaii. Dubai, Hawaii. Şimdi ben bunların hepsini satmakla uğraşacağım. En çok da kahve ve portakallar. Allah'ım yarabbim. Bir daha asla eşyalarımı kardeşlerime vermem. Bu arada ben toka bağımlısı oldum. Terminanı biliyor musun? Bazen evde temizlik yaparken Nurdi Kundi'nin şarkısını söylüyorum. Tukan, göbeği anne sakan. Tukan, tukan. Bugün okulda ne oldu biliyor musun? Sınav olduk. Sınav haftası. O kadar çok çalışmama rağmen düşük not alırsam var ya yıkarım bu dünyayı. Neyse ben bir tane daha buzdolabı sipariş edeyim. 100 gram kaldı. Senden sipariş etmem. Senden de sipariş etmem. Gel bacım. Gel al işte. Bari birkaç koli yumurta daha sipariş edeyim ya. Boşuna mı aldık? Para gitti. Aslında bundan da iki tane sipariş etsem. Bundan bir tane sipariş etsem. Sonra bundan iki tane sipariş etsem çok iyi olur. Evet hanımefendi, 3 tane portakal. 5 lira 25 kuruş. Helal bana ya. 27 lira vereceğim. 3 de kuruş vereceğim. 6 lira 70 kuruş. Slay. No. Bu adam az önce gelmemiş miydi ya? Bu arada size bu oyunu öneririm. Çünkü güzel oyun. Sevdim. Müşteriler geliyor işte, böyle oyunlar oynuyorsunuz falan filan. Kasada işte yönetim yapıyorsunuz. Para şeyde yazıyor. Changa. Change. Giving. Arkadaşlar bu videoyu zar zor çekeceğim.
Tell me what can I do now? Kahve al da kahve biz. Ay, 25 kuruş veriyormuş. Bu arada sarı, üstteki sarı yerler ne kadar para vereceğinizi söylüyor. Alttaki sarı yerler ne kadar para verdiğinizi söylüyor. Verecek verdik. Mesela 28 lira 83 TL vermem lazım. Adam bana 50 lira vermiş. 21 lira tutmuş. Ama 28 lira 83. Yeşil olduğunda da tam para verdiniz. Kırmızı fazla, sarı eksik. Okulda bağırdığım için sesim gitti. 30 lira. 10 lira 11 kuruş. Kuruş. Bakın kadın gitti, kadın geldi. Lirori. Buraya kadarmış her şey tadında. Bazı aşklar yarım kalmalı. Dön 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 dön. Şimdi söyle şarkımızı. Ablacığım kahveden al, şu kahve şeyimiz bitsin. Baksanıza 211 lira mı oldu bile. Bu arada ben videoları çektiğim anda paylaşıyorum. Edit medit yapmıyorum. Sadece çok kısa olduğunu düşündüğüm videolar yapıyorum. O da yani bir tane iki tane video yapmışımdır en fazla. Direkt ne çektiysem size yolluyorum. Çünkü hiçbir videomu edit yapmak istemiyorum. Doğal izleyin diyorum. Bazenleri sesim az çıktığı için sesi yükseltiyorum, o kadar. Başka yok yani. Sadece kısa yani shorts videolarda şey yapıyorum. Edit medit yapıyorum. O da yani az. Kimse bana edit yapmıyor. Bir tek Şura, Yağmur Şura mı neydi? İki tane ismi var galiba kızım, bilmiyorum. O bana tek yapıyor. Yani ben sizin takipçinizim. Beni izleyip neden abone olmuyorsunuz? İzliyorsunuz bari abone de olun. Yani yazıklar olsun size. Olmasın ya da vazgeçin. O ne ya? Gülerman'dan da 100, 150, 200. Bir tane yeni akım çıkmıştı ya, unuttum. 31 lira 28 kuruş.
Why you go my now? 25 kuruş. Bir kuruş yok. Ama eskiden vardı, artık kaldırılmış galiba, bilmiyorum. 18 saat kaç? 6. Şu an saat kaç ya? Bir tane. Oo, pahalı. Şu an saat, gerçek saat kaç? 7:24. Oyunda saat 6:58. Oyunda dakika dakika gösteriyor. Helal bana ya. Malzeme sipariş ettim. Gelsin. Open the door. Bu arada artık korku videosu çekmemeye karar verdim. Çekeceğim de yani az gelecek galiba. Çünkü çok şey böyle. Acayip korkuyorum. Annem bana deli diyor. Şaka şaka. Ama çok korkunç ya. Siz benim yüz ifademi görseniz o anda bağırıyorum çağırıyorum da siz benim yüz ifademi gör. Ay. Yüzümü göstermeyi pek istemiyorum. Bana yüzünü gösteriyor. Bu arada yayın açacağım. Hemen. Bu videodan sonra. Bir kere oynayacağım. Günü bitirdikten sonra yani. Kardeşlerim geldi. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu da hemen ayarlıyorum. 30 kuruş. Bağırma. İç. Evet arkadaşlar, müşteriler gitti. Şunları yerleştirip videoyu bitireceğim. Ne? Bir saniye arkadaşlar, kardeşlerim geldi. Şu. Bırak. Elleme, çık.
O felaket. O cipsler. İş göçmesi mi?
Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bunları da koyalım. Hemen bitsin. Tereyağı aldım. Buraya mı? Tereyağı nereye?
Bana ne? O benim param.
Tereyağı da buzdolabına. Aa!
Bu senin değil mi? Mama hemen ben elime.
Evet arkadaşlar. 3 lira 75 kuruş yapacağız hemen bunu.
3 lira 75 kuruş yapacağız.
3 lira 3 lira 70. Aa, az önce yapmıştım be. Heh. 3 lira 75 kuruş yaptık. Kaç tereyağı sipariş verdim? Bu da mı tereyağı? Evet. <clears throat> Tereyağı da yerleştirdik. Bu nereye? Onu bakalım. Bu da buzdolabına. Neyse bunu buraya koyayım. Bunun şeyi ne kadar? 2 lira. 2 lira. 2 lira yapıyoruz arkadaşlar. 2 liraya bunu da üste koyalım. Sonra yeni bir alet alalım. Ay. Ha, bu nereye? Buna değil mi? Ha, bunlar buraya. Sonunda ya. 11 lira mı? Çüş. 11 lira 25 kuruşmuş. Biz 40'lara gittik. 25 tamam. Bunu da koyduğumuza göre ne yapacağız? Onları yerleştireceğiz. Portakalımızı. Canım portakalım. Mustafa sayesinde portakal yerleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi çöp. Bunu çöpe atalım. Ezallah. Bunu yerleştirdik. Aşağı. Oy. Karnım ağrıyor ya. Bu arada bugün cuma. Sonunda cuma geldi. Zaten videolarımı cuma günü paylaşıyorum biliyorsunuz. Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bunu böyle yapalım. Ben bunu niye kullanıyorum ki? Sapasağlam şey ya. Bunu buraya koyayım. Şurada kalsın bir. Bunu alalım. Boşaltalım yani. Daha mantıklı. Fazladan da kalıyor yani. Şunu şuraya bir en alta koyalım. Canım kardeşim Mustafa'nın aldığı şu kahveleri de yerleştirelim. Canım kardeşim, canım.
<clears throat> Ay Mustafa, Mustafa. Senin şu aldığın kahveler yüzünden bir şey yapamıyorum ya. Bir şeycik yapamıyorum ya. Üf Mustafa ya. Burada yumurtalar var. Yumurtalar buraya. Ve yumurta. Evet. Yumurtayı kapatıyorum. Buraya bırakıyorum. Ve yeni bir şey sipariş ediyoruz. Neymiş o da? Mobilyada buzdolabı. Avokadomuz nerede bizim? Avokadomuz da vardı. Hatta daha yeni geliyor avokado. Yoksa biz de avokado sipariş etmedik mi? Avokadomuzu sipariş edelim. Avokado için mobilyaya basalım. Üstte 100 liraya bunu alalım. Paramız yok. Paramız yok. Paramız yok. Paramız yok. Paramız yok. <laughs> Paramız yok. Yok yok. Ya bildiğiniz yok paramız. Tabii ki de yumurtayı koyuyoruz. Ve 4 liraya gidiyoruz. 2, 3, 4 lira 40 kuruşa inelim. 50 lira gittik. 40 yapacağız. Tam 40. Okey. 4 lira 40 kuruş yaptık bunu. Ondan sonra gelsin avokadomuz. Avokado. Avokado. <clears throat> Boğazım ağrıyor ya. Hani avokado? Ay iki koli gelmiş. Ben bunu nereye koyacağım? Kız bunu buraya koyacağız değil mi? Bunu devam. Ya şapşal. Ben bunu nereye koyacağım? Burada kalsın arkadaşlar. Bunu da alalım içeriye. Bu da burada kalsın. Ya da bunu böyle yapmayalım. Bir mesaj geldi. Mesaj değilmiş, oyunmuş. Günümü bitiriyorum arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Elimden yani cuma günü bu kadar geldi. Ama yani yeni videolarda gelecek kısa videolar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.